Yüreğim en karasına tutunmuş acının, gözlerim buzdağı misali kuşanmış zırhını. Nefesim yokluğuyla tanıştığından beri sinemdeki bu öfke duyurmaz oldu sesimi. Biliyorum ki yenik düşen ben oldum. Susmadım, susturamadım. En büyük günahım gibi üzerime yıkıldı bu sevda. Battıkça battım. Her gece bir hayalin ölüsünü gömdüm onsuz yanıma. Şimdi hangi söz taşır, hangi kalem yazar bu sevdanın ahını? Söyleyin bana, söyleyin bana.
Susmayın. Anlatın bana bu zalimliği. Hedefi ben olmuş, gecelerime misafir olun. Avuçlarımda kazın onun kokusunu. Tenha bir yere çekin ki bedenimi, gün aysın kör karanlığıma. Bir damla, sadece bir damla mutluluk. Değdirin kurumuş dudağıma. Zamanı durdurun akmasın ona doğru. Kaldırın eğik başımı yerden. Çünkü yoruldum. Çok yoruldum ben. Kendime durup ona gitmekte.
İnceden bir sızı yol alıyor kirpiklerime. Fermanım ellerimde, efkarım şakamın tam ortasında. Can dediğimse canımın çok uzağında. Söyleyin, kaç acı söz kaldı alnıma yazılacak? Daha kaç yüreğin kıyametine şahitlik edecek bu gözlerim? Kendi toprağımda kurumuş nefesime hangi eller su dökecek? Susmayın. Yüreğim delik deşik zaten, bir hançer de siz saplamayın.
Ve sen, en gerçek yanlışım, ziyan olmuş duygularım katili anahtarı. Ne öldürüyorsun, ne de yaşatıyorsun. Divane gibi aklımda gözlerin.
Korkuyorum sen diye başlasam, yanacak bir, bir sözlerim. Gel de azat et beni kendinden. Susmuyor şu deli gönlüm. Kıramadığım kalemini sen kır ne olur. Son adımını bana doğru at da yüreğime basa basa sıkı kurşun alnıma. Sık da kurtar beni ne olur.